Merhaba arkadaşlar, Oyunlarla Yaşıyorum'dan herkese kucak dolusu sevgiler. Yepyeni bir yeni bölümle karşınızdayım. Hatta yeni bir seriyle karşınızdayım. Game Dev Tycoon oynuyoruz. Ee, oyun yapıyoruz, basit olarak anlatırsak oyunumuzu. Oyun şirketimiz var. Oyunlar yapacağız. İlerleyen senelerde büyüyeceğiz. Büyük bir şirket haline geleceğiz. Şirketimizin adı ne olsun? Eskiyi yad edelim. Oyuning olsun. Player name'imiz de Oyunur olsun. Cinsiyet seçebiliyoruz. Saçma olur. Ziyadesiyle saçma olur yani. Böyle bir şey yapmak. O yüzden erkek yapmamız lazım. Hmm. Tamam. Bu iyi, bu iyi. Aynı. Bana benzeyen bir şey yapayım ya. Ha işte. İşte ben, ben aynısıyım. Görseniz budur. Ne yapıyoruz şimdi? Ben de daha önce oynamıştım. Var oyunu yani. Bir iki kez. İlk oyunumuzu yapıyoruz. İlk oyunumuzun büyük bir çıkış yapmasını istiyorum. O yüzden garanti olacak bir şey yap- yapacağım. F P S oyunu yapmayı düşünüyorum. Hmm. Ne, ne olsa. Call of Duty. Pff, saçma ama ittir yani. Sıkıntı yok. Military Action. Hangi platform daha çok satıyormuş? Daha hmm, ya marketi daha fazla. Çok satsın istiyorum. Her türlü riske hazırım. Grafik, grafik iki boyutlu olsun abi. Grafiğe abanacağım. Bakalım ilk oyunumuz nasıl puan alacak. Oyunumuzu yapıyoruz. Evet, ilk menümüz bu burada. E, oyunumuzun oyun motorunun mu yoksa oynanışının mı yoksa hikaye ve görevlerinin mi daha ön planda olmasını istediğimizi seçiyoruz. Ben şahsen böyle olursa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü yani F P S oyununda hikayenin çok önemi yok. Evet, diyaloğa hiç hiç ihtiyacımız yok. İkinci menümüz burası. Burada da diyalog, hmm, level tasarımı, işte bölüm tasarımı. Level design olsun. Bu da yapay zeka, Artificial Intelligence. İkisinin de yüksek olmasını istiyorum.
Oyunda evet geliştirirken bug'lar, design ve teknoloji puanları geliyor. Bunlar level atlamamıza yarıyor birçok konuda. Research puanları da daha sonra araştırma yapmamıza yarayacak. Evet, üçüncü bölümümüzdeyiz şimdi. Hmm, ne yapmamız lazım orada? Mantıklı düşünelim. Grafiği artıralım. Bu dünya tasarımını azaltalım. Bence makul. Ee, bug'larımızın düşmesi için beklememiz gerekiyor. Ayrıca oyun ilk oyun olmasına rağmen gayet iyi oldu. Bug bit. Bug bitti. Bir puan daha gelir mi? Geldi. Bug geldi ama bug olmaz. Tamam. Bitirelim ilk oyunumuzu. Evet. Yeni konu. Yeni combo. Harika combo. Süper combo. Müthiş combo. Bakalım. Puanlarımız iyi. Eğer iyi oylarda alırsak oyun inceleme şirketlerinden oyunu evet sunduk bakalım piyasaya. Evet. İncelemelerimiz gelmiş. Allah'ım. Evet, yedi puan geldi. Military ve yani askeri ve aksiyon iyi bir kombinasyon. İyi bir deneyim dedi. yedi verdi. Bu da yedi verdi. İyi oyun. İyi oyun dedi. Good game dedi. Ya abi böyle puan olmaz ya. Tamam. Hızlı başladık diyor. Fanlar kazanıyoruz diyor. Evet, oyunumuzu yayınladıktan sonra ne kadar sattığımızı, kaç fanımızın olduğunu, ne kadar kar getirdiğini buradan göreceğiz. elli yedi fanımız var. İyi. Hmm. Research, research'ten bir şey yapabiliyor muyuz? Yeni konu falan. Hmm, fantezi istiyorum. Fantezi istiyorum çünkü aklımda bir fantezi R P G var. Rekor kırdık diyor on K satarak diyor. on binin üzerinde. Yani zaten başka bir şey yapmadığımız için ne yapsak rekor olacaktı. Beyinler. Fanlarımız elli üçten yirmi üçe, elli yediden yirmi üçe düştü. on yediye düştü. Fanlar ağlıyor. Research'ümüz bitsin. Hemen yeni oyunumuzu da çıkaralım.
Ya bu arada bugün Barış abiyle, yani sürprizimizi söyleyeyim olmadığı için. Ben PlayStation dörtten FIFA videoları çektim. Onları Barış abiyle yorumlayacaktık üzerine. FIFA on dört videolarına. Lakin başaramadık M P üç kaydetmeyi. Ya yardım dokunabilecek biri olursa çok sevinirim. Ee, ne yapalım şimdi? R P G oyunu yapacağız. Fantezi konusunu seçiyorum. Fantezi R P G büyük ihtimalle <clears throat> harika combo olur. Bu arada yüz otuz altı bin paramız oldu. yetmiş bin vardı sanırım en başta. İyi bir para geldi. Fantezi R P G. Hmm, misin misin misin? İsmimiz ne olsun? Seri oyunu çıkarmak istiyorum. Tamam. Yani. Devam. İkinci oyunumuzu da yapalım. Daha sonra şirketinizi büyütebiliyorsunuz. Daha iyi bir yere geçebiliyorsunuz. Şimdi burada yapmamız gereken hikaye çok üstün olacak. Oyun, oyun motoru, hayır. İyidir. Bu iyidir. Oynanabilirlik kötü değil. Hikaye ve görevler üst düzey. Bu oyundan çok şey bekliyorum. Diyaloglar fazla olacak. Olmasını istemediğimiz şey yapay zeka. Yapay zeka. Nasıl yapsak? Böyle mi? Böyle yapalım. Mantıklı duruyor. Diyaloğa bandık. Yani bu şey bir oyun olacak. Tam, tam bir R P G. Rol yapma oyunu olacak. Role playing game. Evet. yirmi bir bin ünit satmışız. yüz kırk sekiz K'da para getirmiş. İyi. Allah bereket versin, ne diyelim. Ya yaptığınız oyunun bu arada yani özelliğine göre teknoloji ya da design puanı alıyorsunuz. Biz engine'i ve Artificial Intelligence, yani oyun motorunu ve yapay zeka geliştirmediğimiz için design puanlarımız daha fazla olacak bu oyunda. Design ağırlıklı bir oyun çünkü. World Design'a yine ağırlık vereceğiz grafikle beraber. Sound'u hiç istemiyoruz. Hmm, böyle mantıklı. Devam. Bu oyunumuzu da yapalım.
altı tane bug oldu bu arada. Evet, Commodore altmış dört geldi. Commodore altmış dördün Çin malı versiyonu. Design'den rekor kırdık sanırım. Bug'lar bitti. Bir puan daha gelir mi? Bekleyeyim mi? Değildi. Evet. Yeni rekor, yeni konu, yeni combo. Harika combo gel. Harika combo da geldi. Fantasy R P G tabii ki harika bir combo. Klasik bir combo. Garanti bir combo. Umarım çok satar, iyi puan alır. Bekliyoruz. Evet, ilk incelemelerimiz gelsin. Gel. Semi Final Fantasy'nin ilk incelemeleri geldi. sekiz ver be. Yanma be, yedi artık. yedi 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 gelecek yine. Of, altı geldi. Güzel diyor, beğendim diyor. Ya var ya. Ya bu ne ya? Yemekteyiz ya. Yemin ederim yemekteyiz ya. Yemek çok güzeldi, harikaydı. Sana puanım üç. Ya bırak. Ya oyun camiası iğrenç. Arabamız var. Ne iş? Garajda çalışıyoruz ya bu arada yani. Fakirliğin dibi. Hmm. Bizimle iş yapmak istiyormuş. Yeteneğimizden etkilenmiş. İşler geldi. Contract work. Evet. Contract work'ler, work'ler. Yani bunlar sizin ekstradan yaptığınız işler. Mesela size işte bilgi depolama falan işi veriyorlar burada veya herhangi bir şey yap diyorlar. Hani yaptığımız oyunu test et diyorlar. Bunu yaparsanız yedi ve dokuz puanlar geliyor. Siz o puanları sıfıra indirmeye çalışıyorsunuz. Eğer başarırsanız, e, size işte söylenilen ücreti alıyorsunuz. Eğer yapamazsanız ücret ödüyorsunuz. Penaltı denilen ücreti ödüyorsunuz. Mesela bir tane yapalım. Fena para vermiyor. Kolay gözüküyor. Bu işi yapalım. Contract work'ümüzü. Umarım yaparız. Yaptık. Ha, <laughs> Ninvento. Evet abi. Her şey çakma, her şey. Ninvento yeni şeyler geliştiriyormuş. Yaptık işimizi. Evet. O halde videoyu burada bitirebiliriz. İkinci bölümde daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.